Başkan adayı Edremit'in C H P adına Hasan Arslan, Cuma vakti meydanda konuşmasını gerçekleştiriyor. Sela verildiğinde de aslında e, susuyor. Ama o sustuğunda sadece e, meydana konuşmadığını zannediyor. Çünkü mikrofon açık ve ardı ardına oradan da skandallar geliyor.
Yok abi, bizim oy Kürdistan'a.
C H P'li başkan adayı mikrofonların açık olduğunu unuttu ve işte bu konuşma kayda geçti. Skandal sözler Balıkesir Akçay'da C H P seçim bürosu açılışında yansıdı kameralara.
Özür diliyorum.
C H P Balıkesir Milletvekili Ensar Aytekin konuşma yaptığı sırada Cuma selası okundu. Aytekin beklemek yerine konuşmasını sonlandırdı.
Uzun sürecek arkadaşlar, ben konuşmamı burada sonlandırıyorum.
Mikrofon o sırada açıktı. Seladan rahatsız olan bir partili müezzin hakkında ağza alınmayacak sözler sarf etti.
Ağdalı okuyor değil mi?
Üstelik hakaret tek bir sefere mahsus değildi. Bir ara partililerden biri mikrofonu fark etti, kapatmaya çalıştı. O anlarda C H P Edremit Belediye Başkan Adayı Hasan Arslan'ın yanına bir iş adamı geldi ve o skandal diyalog başladı.
Yok abi, bizim oy Kürdistan'a.
Bu skandal diyaloğun ardından partililer hemen başkan adayının yanına koştu. Mikrofon açık uyarısında bulundu. Ses bir anda kesildi, işaret diline geçildi. Ama iş işten geçmişti. Kayda önce Cuma selasını okuyan imama hakaret girdi. Ardından da Kürdistan diyaloğu.
Yok abi, bizim oy Kürdistan'a.
Kürdistan'a. Ne? Kürdistan'a
Ne verecekler?